Kuruluş Orhan'ın altıncı bölümünden sonra yedinci bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Yayılan bazı bilgilere göre Bala Hatun tekrardan kadroya dahil olacak. Bala Hatun ne zaman kadroda göreceğiz? Halime Hatun evliliği yaşanılacak mı? Fatma Hatun ve Yiğit Bey arasında evlilik yaşanılacak mı? Kadroya veda edecek şok karakterler. Osmanlı Devleti tamamen ne zaman kurulacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın yeni bölümünde Orhan Bey, Bizans İmparatoru ile birlikte düştüğü tuzağın içinden kurtulmayı başaracaktır. Tuzağı kuran kişi Dafne olsa da yeni bölümde tuzağı kuranın Dafne olduğu anlaşılmayacaktır. Ayrıca yeni bölümde bizleri oldukça aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Az önce de belirttiğimiz gibi Bala Hatun karakterinin Kuruluş Orhan kadrosuna dahil olması beklenmektedir. Bala Hatun'un yüksek ihtimalle önümüzdeki birkaç bölüm içinde ya da en geç ikinci sezonda tekrardan kadroya dahil olacağını tahmin etmekteyiz. Bala Hatun karakterinin tekrardan kadroya dahil olması halinde Bala Hatun'a da yaşı büyük bir oyuncu hayat verecektir. Sizce Bala Hatun karakterine hangi oyuncunun hayat vermesi gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın önceki bölümünde Halime Hatun ve Fatma Hatun'u istemeye gelmişlerdi. Fatma Hatun'u da Yiğit Bey istediği için Fatma Hatun'u kimseye vermeyeceklerdir. Fakat Halime Hatun'u kimseye vermeyecekler diye bir şey söz konusu değildir. Önümüzdeki bölümlerde Dursun Bey ve Fatma Hatun arasındaki yakınlaşma oldukça artacaktır. Ve çok yakın zaman içinde Halime Hatun'u yüksek ihtimalle Dursun Bey'e vereceklerdir. Fatma Hatun ise Yiğit Bey'e de evet demeyecektir. Bundan dolayı Yiğit Bey ve Fatma Hatun arasında da evlilik yaşanılmayacaktır. Komutan Flavius'un gerçek kimliği öğrenildikten sonra Flavius Fatma Hatun'a aşık olduğundan dolayı tamamen Kayıların safına geçecektir. Ve bunun üzerine Müslüman olacak olan komutan Flavius'un adı da değişecektir. Ve daha sonrasında Flavius ve Fatma Hatun arasında evlilik yaşanılacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde kadrodan oldukça şok vedalar yaşanılacaktır. Osman Bey karakterinin çok yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Osman Bey dışında da şu anda Orhan Bey'e ve Kayılara karşı ihanet eden Şahinşah Bey'in vedası da çok yakın zaman içinde Orhan Bey tarafından gerçekleşecektir. Ayrıca Orhan Bey'in yakın adamlarından bazıları da kadroya veda edeceklerdir. Sizce kadroya hangi Orhan Bey'in yakın adamı veda etmesi gerekmektedir?
Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. üç ya da beş bölüm içinde de Kara Ali kaçırılan çocuğuna kavuşacaktır. Çoğu kişi Osmanlı Devleti'nin de ne zaman kurulacağını oldukça merak etmektedirler. Osman Bey'in vedasından sonra Orhan Bey Osmanlı Devleti'ni yükselişe taşıyacaktır. Ardından Bursa fethini de izleyeceğiz. Bizim tahminlerimize göre en geç beş bölüm içinde Osmanlı Devleti tamamen kurulacaktır. Ardından Orhan Bey çadırlardan saraylara geçecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın altıncı bölümünden sonra yedinci bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Yayılan bazı bilgilere göre Bala Hatun tekrardan kadroya dahil olacak. Bala Hatun ne zaman kadroda göreceğiz? Halime Hatun evliliği yaşanılacak mı? Fatma Hatun ve Yiğit Bey arasında evlilik yaşanılacak mı? Kadroya veda edecek şok karakterler. Osmanlı Devleti tamamen ne zaman kurulacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın yeni bölümünde Orhan Bey, Bizans İmparatoru ile birlikte düştüğü tuzağın içinden kurtulmayı başaracaktır. Tuzağı kuran kişi Dafne olsa da yeni bölümde tuzağı kuranın Dafne olduğu anlaşılmayacaktır. Ayrıca yeni bölümde bizleri oldukça aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Az önce de belirttiğimiz gibi Bala Hatun karakterinin Kuruluş Orhan kadrosuna dahil olması beklenmektedir. Bala Hatun'un yüksek ihtimalle önümüzdeki birkaç bölüm içinde ya da en geç ikinci sezonda tekrardan kadroya dahil olacağını tahmin etmekteyiz. Bala Hatun karakterinin tekrardan kadroya dahil olması halinde Bala Hatun'a da yaşı büyük bir oyuncu hayat verecektir. Sizce Bala Hatun karakterine hangi oyuncunun hayat vermesi gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın önceki bölümünde Halime Hatun ve Fatma Hatun'u istemeye gelmişlerdi. Fatma Hatun'u da Yiğit Bey istediği için Fatma Hatun'u kimseye vermeyeceklerdir. Fakat Halime Hatun'u kimseye vermeyecekler diye bir şey söz konusu değildir. Önümüzdeki bölümlerde Dursun Bey ve Fatma Hatun arasındaki yakınlaşma oldukça artacaktır. Ve çok yakın zaman içinde Halime Hatun'u yüksek ihtimalle Dursun Bey'e vereceklerdir.
Fatma Hatun ise Yiğit Bey'e de evet demeyecektir. Bundan dolayı Yiğit Bey ve Fatma Hatun arasında da evlilik yaşanılmayacaktır. Komutan Flavius'un gerçek kimliği öğrenildikten sonra Flavius Fatma Hatun'a aşık olduğundan dolayı tamamen Kayıların safına geçecektir. Ve bunun üzerine Müslüman olacak olan komutan Flavius'un adı da değişecektir. Ve daha sonrasında Flavius ve Fatma Hatun arasında evlilik yaşanılacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde kadrodan oldukça şok vedalar yaşanılacaktır. Osman Bey karakterinin çok yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Osman Bey dışında da şu anda Orhan Bey'e ve Kaylara karşı ihanet eden Şahinşah Bey'in vedası da çok yakın zaman içinde Orhan Bey tarafından gerçekleşecektir. Ayrıca Orhan Bey'in yakın adamlarından bazıları da kadroya veda edeceklerdir. Sizce kadroya hangi Orhan Bey'in yakın adamı veda etmesi gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. üç ya da beş bölüm içinde de Kara Ali kaçırılan çocuğuna kavuşacaktır. Çoğu kişi Osmanlı Devleti'nin de ne zaman kurulacağını oldukça merak etmektedirler. Osman Bey'in vedasından sonra Orhan Bey Osmanlı Devleti'ni yükselişe taşıyacaktır. Ardından Bursa fethini de izleyeceğiz. Bizim tahminlerimize göre en geç beş bölüm içinde Osmanlı Devleti tamamen kurulacaktır. Ardından Orhan Bey çadırlardan saraylara geçecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar.